Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Özgörmüş. Müzik hakkında sizle söyleşi yapmak istiyorum bugün. Biraz bilgi vermek istiyorum. Önce kendimden başlamak istiyorum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'da doğdum. Annem babam ilkokul öğretmeniydi. Evin tek oğluyum. Bir de benden küçük kız kardeşim var. yirmi sene bir İstanbul'da bir hayatım oldu, yaşadım. İlkokulu bitirdikten sonra Üsküdar'da zannedersem seksen bir yılında e, Nişantaşı'nda olan, o zaman Devlet Konservatuarı, Türk Müziği Devlet Konservatuarı olan, ben girdikten bir sene sonra da İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müzik Devlet Konservatuarı'na iki yetenek ön imtihanıyla kazanarak girmeye hak kazandım. O zaman ilkokuldan sonra alıyorlardı. Bir de ortaokul, lise vardı. Ben ilkokuldan sonra enstrüman bölümüne girdim, ut bölümüne, yani saz bölümü olarak geçiyor. İlk sene hazırlık gördük. Sadece müzik dersleri, işte Türk müziği, e, repertuar dersi, vurmalı saz dersleri falan filan. Nota, solfej, batı müziği. Yani hemen hemen bütün dünya müzik, klasik müziklerinin eğitimini aldım. Üç sene orada okudum. Üçüncü sene bazı olaylar yaşadım. Üçüncü sınıftan bırakmak zorunda kaldım. Yani nasıl oluyor şimdi? seksen bir seksen dörtte okulu bıraktım. Ee, bazı özel durumlarım oldu. Derslerim çok iyiydi. Bir devamsızlığım oldu. Aynı seneyi de gurur yaptım. Bizim arkadaşlarım işte aynı seviyede olmadığım için bir üst seviyeye geçtiler dördüncü sınıfa. Çok iyiydi notlarım. Hem kültür derslerim çok iyiydi. İkinci sene çok iyiydi kültür derslerim. Müzik derslerim de, yani şimdi nasıl A B var, o zaman işte on üzeriydi. dokuz, sekiz, yedi falandı yani hep müzik derslerinde en ön plandaydım. Okul yetenek imtihanı da zaten birincilikle kazandım bir dönem. Ut derslerim çok iyiydi. Kantinden utu alırdım. Yani kantin diyoruz biz. Orada çalardık işte. Daha ut benden büyük, düşünebiliyor musunuz? Böyle tutuyorum falan. Utu. Yani boyumdan büyük. Kavrayamıyorum da ama çalıyordum. Annem babam öğretmendi, müzisyen değildi. Fazla bir destek aileden görmedim ama çok hevesliydim.
Okumaya da hevesliydim, çalmaya da hevesliydim. Rahmetli oldular annemle babam. O zaman işte komşular söylemiş ya bu çocuğu falan filan konservatuara verin. İşte fazla uzatmayayım. Üçüncü sınıftan bırakmak zorunda kaldım. Yani yarım bıraktım okulu. Zaten birinci sınıfta İTÜ'ye bağlanmış, Maçka'ya taşınmıştı okul. Okul yanmıştı daha doğrusu. Öyle de bir durum var. Okul ahşaptı ve yandı. Daha sonra ne yapalım ne edelim işte on dört on beş yaşındayız. Daha bilincimiz tam oturmamış, ergenlik çağında bile değiliz yani çocuğuz da. İşte enstrüman çalıyoruz, hevesleniyoruz bir yerlerde çalışmak için falan. Piyanoyu da ben çok sağlam çalıyordum. Bilirsiniz her konservatuvarda her sınıfta piyano var. Ha, yüksek sınıfta okuyan abilerimin ya da Batı Müzik Konservatuvarı'ndan gelen abilerimizin ellerine bakardım. Evde gider taklit ederdim. Rahmetli babama da zor zor kaldırmıştım. Yemek yemez odaya kapanırdım. Bam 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 bam. Rahmetli annem çağırdı, oğlum yemek ye. Ha, o zaman kilim vardı Fatih Kısaparmak. Onu çıkartırdım. Ne bileyim işte güncel parça. Ve ben o, o yaşlarda düğün salonlarına falan giriyordum Üsküdar'da. Org çalıyordum yani. O zaman orkestralar vardı. Beni almışlardı yani. Parmaklarım çok iyiydi. Bir taraftan ut da çalıyordum. O zaman Coşkun Sabah modası vardı. Tabii okulu bıraktıktan sonra bana bir kendine güven geldi. Aldım orgumu, utumu. Eve bay bay anne babaya gizlice Bodrum'a otobüse falan. Bodrum'a indim. Kimseyi tanımıyorum. Hemen orada bir kenarda ut çaldım. O bar abi gel bizde çalış, o bizde çalış derken o sezon orada çalıştım. Biraz çevre edindim falan. Tabii o zaman çok kaliteliydi Bodrum. seksen altıdan bahsediyorum, bin dokuz yüz seksen altıdan. Zeki Müren falan vardı, onunla tanıştım, onu ut çaldım. Mavi Bar vardı, Hadigari vardı, İbrahim Tatlıses gelmişti o zaman. Ya ben de kaç yaşındayım biliyor musunuz? on beş on altı yaşındayım yani. Tabii evden kaçıyorsun, sahipsizsin. Biraz da harcadılar bizi orada. Yani şöyle harcadılar. Çocuğuz, aklımız ermiyor, hevesliyiz de. Ya işte gel birader, sana iç, içki iç. Kendileri kullanırdı. Özel böyle şahısların, kötü kötü insanların daha doğrusu mezesi de olurduk. Ama ben yine gömleğimi alırdım. Mesela direkt şeye giderdim. Takılmazdım onlara pek. Korkardım daha doğrusu. Annem yok, babam yok yanımda. Bir de benim annem babam öğretmendi. Çok baskıcı yetiştim ben. Öğrencisi gibi gördüler beni hep. Bir evlat değil de. Genelde anne baba öğretmen olan çocukların da evlatları zaten okumaz diyorlar yani. Şekilde görüldüğü gibi, size anlattığım gibi. Okumadım. Yarım bıraktım. <clears throat> Sonra annem dedi ki seni dışarıdan bitirmelere sokalım. Tekrar Gazi Eğitim Müzik Bölümüne falan gir dedi.
Sonra araştırdık falan, Kadıköy'de bir belediye konservatuarı vardı o zaman. Mimar Sinan Üniversitesi'ne bağlı. Oranın imtihanları açılmıştı. Annem tuttu elimden beni götürdü oraya falan. İşte o zaman Süheyl altmış dört vardı hatırladım. İşte onunla görüştü. O da Türk Müziği repertuar dersine giriyordu. İmtihana da girdi. Hatırlayamıyorum yani, çok eski olaylar. O seviyeden oraya girdim ben. Hadi girdin oğlum. Orayı bitir. Orada yarım. İlk sene güzel gitti. E tabii şimdi en küçük de orada benim yani. Gelenler hep benden büyük. yirmi beş yirmi altı yaş Türk Müziği bölümünde falan. Ben de piyano çalıyorum. Parlak parmaklarım falan. Dikkat çekici bir tipim yani. Teneffüslerde falan. Diğer konservatuvarda da çok dikkat çekiciydim. Ya bizim jenerasyonumuz çok dikkat çekiciydi, inanır mısınız? Benim mesela sınıf arkadaşlarım size söylesem inanmazsınız belki. Bak ben seksen birde konservatuara girdiğimde paparazilerde şimdi çoğu. Kimler vardı bak size söyleyeyim. Reyhan Karaca benim sınıf arkadaşım. Aşkın Nur Yengi benim sınıf arkadaşım. Çocuktuk yani. on iki on üç yaşında Maçka'da top oynardık. Sonra hmm, aklıma ilk bunlar geliyor. Ha, bir sene sonra Hakan Altun girdi. Onunla pek tanışamadık. O bir ya da iki sene sonra okula girdi. O da ilkokuldan sonra olması lazım. Ha, çocuk çocukken pek yani tanışsan tanışmasan da çocuksun. Oyun oynuyorsun. Top oynuyorsun mesela teneffüslerde. Ortaokul çocuğusun. Düşünün yani. Ya enstrüman çalıyorduk biz ya. Top fazla oynamıyorduk da mesela atışıyorduk. Baki var. Baki Duyarlar. Baki Kemancı pardon. Baki Duyarlar nereden çıkıyor? Sibel Can'ın falan maestrosu. O şarkılar bizi söyler de hani keman çalan bir maestro var ya. O mesela benden iki sınıf evvel. O okul ilk kurulduğu zaman girenlerden. Reyhan Karaca sınıf arkadaşım. Reyhan'la Festen hala görüşüyoruz. Aşkın'la da yaşıyorlarsa görüşüyoruz. Festen bazen. Neyse, ilk aklıma gelen bunlar. Başka kim var paparazilerden? Didem vardı mesela. Manken, ses sanatçısı Didem. Soyadı. O da bizim okul. Ya bizim okul zaten paparazzi fabrika gibi. Ercan Saatçi falan geldi mesela. Onlar liseden sonra Mahsun Kırmızıgül falan. Bizim jenerasyon çok şanslıydı ilkokuldan sonra. Çünkü belli bir yaştan sonra arkadaşlar öğrenemiyorsun müzik yani. Her şey küçük yaşta, beyin boş, hemen kapıyor. Mesela ben on üç on dört yaşında şeyleri çalıyordum ya otla. Longaları falan. Nihamet Longa'yı, Şernaz Longa'yı falan filan. Bu arkadaşların bir kısmı okulda okurken piyasaya atıldı. Bir kısmı tasavvuf musiki korolarına girdi. Bir kısmı radyo evine geçti. Bir kısmı okulu bıraktı. Dine girdi. Ahmet Özsan'ın o Karagümrük'te bir şeye e, İlahi şey işte Konya'ya falan gidiyor Ahmet Öz. Bir kısmı benim gibi okulu yarım bıraktı, rezil oldu. Ne olacaksın? Öğretmen çocuğusun. Neyse, az çok kendimizi ifade edebildik herhalde. İşte orada yarım. Sonra askere gittik. Ordu evi Ankara Sıhhiye'de. Orası da yarım. Yani orada evde çalışıyorum. Generale ve hanımına program yapıyorum. İşte geliyorum, nöbet tutuyorum. Ben dedim, ben bu askerliği sevmedim. on sekiz ay. Okulu bitirseydik yedek subay yapacaktık. Oradan da firar. Neyse annem devreye girdi. Torpil morpil. on sekiz ay zar zor hastane raporlarıyla falan tezkereyi aldık. Şimdi neden anlatıyorum bunları? Hem beni tanımanız açısından hem de sizle iyi bir iletişim kurmak istiyorum. Benim beğeniye ihtiyacım yok. Bana abone de olmayın. Ben size bir sürü video yaptım zaten. Bir onun karşılığını beklemiyorum ben sizden. Beğeni de beklemiyorum. Abonelik de beklemiyorum. Parasal bir beklentim de yok. Ben sadece müzik hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Herhalde bu kadar bir ön biyografimden sonra birkaç kelime etmeye hakkım var. Çünkü gördüğünüz gibi iki tane konservatuvar, bir tane ordu evi görmüş bir insanım. Şimdi arkadaşlar, müzik siyah ve beyaz renklerden oluşur. Bunlar benim şahsi düşüncelerim. Doğaçtır. Şu anda içimden geldiği gibi anlatıyorum. Yazı yok. Beynimden geçen. Robot da değilim, insanım. Duygularım var. Müzik de duyguları vardır. Müzik duygu alışverişidir karşıdakiyle. Notaya dökülmüş bir şekilde karşıdaki insanla duygu alışverişi yaparsın. Nasıl yaparsın? Bunu enstrümanla yaparsın, şarkı söyleyerek yaparsın, mırıldanarak yaparsın. Beste olarak yapıp karşıya o besteni aktarırsın. Bir şarkıyı aranje edersin, topluma kendini sevdirirsin, topluma güzel duygular empoze edersin. Ama piyanonun renkleri siyah beyazdır. Ama müzik siyah beyaz değildir. Piyanonun renkleri neden siyah beyazdır biliyor musunuz arkadaşlar? Tam ses, yarım ses, tam ses, yarım ses, tam ses, yarım ses. Batı müziği böyledir sistemi. Do, do diyez, re, re, re diyez, mi, mi, mi diyez, fa. Arada hep yarım seslerle bölünmüştür. O siyah tuşlar bölünmüş seslerdir piyanodaki ve klavyedeki, işte oradaki. Fakat Türk müziğinde öyle de değildir. Türk müziğinde komalar vardır. Dokuz koma vardır. İki ses arasında. Hani o bölünmüş diye diyoruz ya, do, re arasında dokuz tane koma vardır. Ve bu komaların her biri bir tını oluşturur. Kulak neye alışırsa o müziği dinler. Siz eğer bol bol batı müziği dinlerseniz o tınıyı kabul etmez kulağınız, komaları. Ama sık sık da komalı müzik, mesela Uşşak komalıdır. Hicazlar da yine vardır koma. Ondan sonra e, Rast dinlersiniz, yine bir bakiye koması var si bemolde. Şimdi o komaya alıştığınız zaman da batı müziği size ters gelir.
Zaten bu yabancılar falan Türk müziğini dinliyorlar. Kulakları da alışkan değil ama onlara değişik, otantik geliyor. Alışmışlar onlar caz, işte blues, caz, kürt, klasik. Çok farklı onlar için. Ama beğeniyorlar. Eminim yani. Koma dedik mi doğru arası dokuz koma var. Ha bu komaların da e, bir anlamları var. Bir koma, iki koma, bakiye koması, işte bemol koması, bakiye diyezi falan filan. Onlara girdik mi çıkamayız. Şimdi her notanın önüne koma koy, koyamazsın. Bir sistem vardır. Hani do'dan do'ya bir oktav diyoruz. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do bir oktav. Mesela e, makamın oluşması için bu komaları kullanmamız lazım. Komaları kullanmadan da çeşitli makamlar oluşur. Ama basit makamlar genelde bu çeyrek sesleri, bu bir komaları, dokuzda birleri kullanmışlardır. Örneğin basit, basit makamlar, rast makamı basit makamdır. Komalıdır. Hicaz yine öyle. Uşşak gene öyle. Buselik'te koma vardır da yoktur. Kimileri var diyor, kimileri yok diyor. Batıya en yakın makamdır zaten. Ondan sonra basit makam işte ne var? Çargah makamı, basit makam. Yani piyasadaki çoğu beste bu basit makamlardan üretilmiştir. Şimdi nerede kaldık? Esas konumuza gelelim. Size can alıcı bir şey vereceğim. Hiç